Şimdi Messi. Abi attın. Vinicius araya. İlk atak ilk. Haklısınız vallahi. Çok boş yaptık. Hemen şöyle oynayalım. Golümüzü at. Lan Vinicius alırsın lan. Vallahi ya bu ne saçma bir diziliş. Ne saçma geliyor rakibimiz. Gol. Aha geldi. İzle. Ama bir tık kötü attı. Neyse bekledik. Attık şimdi. Oradan bir abiyle geliyor rakibimiz. Bu sefer golü yedik. Bu sefer yedik. Aha. Aha aşağıyı gördüm. Palmer. Palmer. At oğlum falan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hamit ve bugün sizlerle yeni gelen potulardan açacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz 101 De Bruyne geldi. Yanında 100 Vinicius geldi. Şöyle gösterelim. İkisini de görüyorsunuz şu an. Bugün hem bir ücretsiz hem de 100 MC'miz var. İki tane top açılımı hakkımız var. Palmer'i beleş verdi arkadaşlar. Bugün Palmer ve yanında vereceği oyuncuları deneyeceğiz. Yaratıcı oyun kurucu olarak gelmiş. Bakalım bugün nasıl bir iş yapacak. Onun öncesinde hemen şöyle top açılımına geçelim. Arkadaşlar şöyle de tıraş olduk baba. Sakal gitti. Sakalımız yok ki lafımız dinlensin. Şöyle baktığımızda tümünü gör dediğimizde kimler varmış? De Bruyne, Vinicius, Martinez var. Donnarumma, Vinicius almaya geldik. İki güçlendirici alıp çıkmak istiyoruz bu oğlum. Abi Vinicius var ya, fırsatçı golcü geliyor. Forvet de var ya, ne oynatılır? Hız hızlanma falan filan. Fena gelmişler yani. Ücretsize tıklayalım arkadaşlar. Şöyle ücretsiz dedik. Bakalım hangi abimiz gelecek şöyle. Baba yanmadı. Güçlendirici gelmedi herhalde ya. Ulan tutturamadık mı? Antonio Silva geldi. Baba sen niye geldin ya? 93 stoper. Şöyle 100 MC'mizi de çıkaralım arkadaşlar. Direkt tıkladım. Hadi oğlum bari ben. De Bruyne sen gel diyeceğim de gene mi gelmedi ya? Arkadaşlar bizde şans yok. Kim gelmiş? Aha geldi mi lan? <gasps> Vallahi geldi. Vinicius Junior geldi arkadaşlar. Baba oğlum hiç umudum yoktu lan. Yemin ederim. Vinicius Junior deneme izle. Vinicius'u alıyoruz arkadaşlar. 100 seviyesine kadar ulaşan Vinicius Junior'ımıza sahibiz şu an. Aman Allah'ım. De Bruyne alamadık ama olsun. Vinicius geldi baba, Vinicius. Evet arkadaşlar rakibimiz geldi. El Bari diye bir rakibimiz geldi. Bakalım kadrosu nasılmış? Ekranımıza geldi. Ay Chiesa aşağı bakması beni üzer. Onun yerine baba burada bir adam var. Hukminson, onu oynatalım. Şöyle o rakibimiz kadrosuna baktığımızda o da Vinicius Junior oynatıyor arkadaşlar. 3-2 3-2 geliyor. Kolektif gücü de bayağı sağlam. Palmer ve Vinicius nasıl oynayacak arkadaşlar? Ben de merak ediyorum ve hazırımızı da veriyorum. Hemen de maçımıza geçelim. Maçımıza geçmeden önce bu arada arkadaşlar like atmadıysanız, abone olmadıysanız yani şu kardeşinizi üzmeyin. Bir like atın, bir abone olun. Bu serinin de devamı gelmesi için destek olun yani bana arkadaşlar. Pazartesi gelecek videoda izlemeyi unutmayın. Pazartesi sizlere çekiliş yapacağım. Hesap çekilişimiz olacak. Kesinlikle oraya da bir göz atın. Pazartesi bendesiniz yani arkadaşlar. Neyse ekranımız gelsin. Hemen bize gelelim. Evet arkadaşlar geldik. Rakibimiz hemen başladı. Hızlı çıktı. Tojomeni. Baba aldık. Szoboszlai. İsmi de çok güzel lan. Szoboszlai bir şeyler. Biz bir şey değil mi? Gol yedik ha. İçime doğdu. Vallahi içime doğdu. Lionel Messi. Marquinhos. Öyle her içine doğan gol olsaydı, yapsaydı, etseydi. Palmer. Lan boş yapma ya Hamit. Sen oyununu oyna diyor gibisiniz arkadaşlar. Bu sesleri duyuyorum. Haklısınız vallahi. Çok boş yaptık. Hemen şöyle oynayalım. Golümüzü at. Lan.
Uy, vallahi yiyorduk arkadaşlar. Çok doğru konuşuyorsunuz. Şöyle de avuta çıktı. Evet arkadaşlar, rakibimiz geldi. Odegaard'ı çekiyor. Yakından başlamayı tercih etti. Kanka o ananı. Lan yedik lan. Lan yedik lan. Tamam çık Palmer. Lan çıkarın lan. Tamam çıkardı Trippier. Palmer güzel bir pas çıkardı. Şimdi Vinicius Junior'ımız bir tek top. En aşağıyı görmem lazım. Ay Tchouaméni güzel girdi. Palmer. Helal oğlum. Abi Hukmison. Oğlum Roberto Carlos'la Hukmison niye anlaşamıyor ya? Peki şöyle bir çalım atar mıyım? Bir çalım daha gelir. Ulan vursam var ya arkadaşlar, bombalı şutu yapıştırmıştım. Baba Marquinhos sen nesin? Palmer oğlum bu niye? Ben bunu ofansif orta sahaya mı aldım? Ne yaptım derken?
Ya.
Şimdi offside'e yakalandık. Şöyle Vinicius Junior'ımı çekelim öne. Buraya atar falan. İndir lan. Hocam nereye indirdim be? Hocam sizin oynayacağınız topa sokayım. Vinicius alırsın lan. Vallahi ya bu ne saçma bir diziliş. Ne saçma geliyor rakibimiz. Golü yiyor muyuz? Oy Messi dışarıya vurdu. Adam orta açıyor lan Messi'ye. Messi ile hava vuruyor lan. Bizim Vinicius'imiz ne yapıyor baba? Şimdi Vinicius bak Messi kafa topu falan vuruyor. Şu topu indirmen lazım. Yoksa bozuşuruz. Ona göre ha. İndir lan, aferin lan. Szoboszlai attı şimdi Hukminson. Hukmin yap lan çalımını. Hukmin yapıştır bomba şutunu. Ya hocam 10 kişi girmeyin de size bir tarihi eser, böyle tarihimsi bir gol atayım ya. İmza böyle imzalı.
Every time you come around, yeah. You ease my mind.
Tut şimdi Trippier'le şöyle kesmeli bir orta açtık. Bak güzel bir orta ha. Bu ortayı herkese açmam. Zaten açamadım. Hukminson. Aha vallahi kontrayı yiyoruz sanki. Aha. Lan Szoboszlai ismini de söylemeyi unuttum lan. Adamın ismini güzel dedik. Neler oluyor hocam? Hocam sakin. Tamam attık öne doğru. Palmer. Palmer neredesin ya? Ya kral o kadar geride oynama yani. Vinicius. Mbappe. Uf rakip güzel kaçırdı Mbappe'yi. Bastoni. Tamam ama kral o kadar kolay değil yani. He. Bizim de defansımız var. Ya biz niye çıkamıyoruz ya? Her yerde oyuncusu var lan bunun. Vallahi tıkanık kaldık arkadaşlar. Xabi Alonso şimdi gördü Palmer. Palmer çıkar ayağından Palmer. Üst üste ataklar arkadaşlar. Poku yiyeceğiz herhalde. Xabi Alonso attık. Gene çıkamadık. Ben buradan nasıl çıkacağım oğlum? Kurtlar sofrası gibi lan bura. Bak bak Messi. Vurdurmuyoruz ha. Defansı da çok iyi yapıyoruz. Son indir lan. Szoboszlai gel. Baba kim var, ben nereye atayım ya? Nasıl oynayabiliriz? Abi attım bak, attım. Attım. Szoboszlai attım bak. Marquinhos mal mal şeyler oluyor şu an. Ya bak oyun bozuldu ya. Vallahi bozuldu. Ritim kaçtı arkadaşlar. Ritim kaçıyor.
Kaçıyor abi, ritim kaçıyor. Sıradakini hemen gönder, ritim kaçıyor bizde. Bizde de ritim kaçıyor.
Vinicius'e aylar sonra top gelemedi.
Geldi diyecektim. Şimdi Messi. Abi attın. Vinicius araya. İlk atak, ilk gol. <laughs> Aman Allah'ım, dakika 44'te arkadaşlar. İlk atağımızda golü buluyoruz. Baba ya ne biçim dizilişi var çocuğun. Çıkamıyoruz, edemiyoruz. Vinicius'te yazıyoruz ama rahat ke. 1-0 oluyor. Vinicius çok güzel kaçtı araya. Messi'nin güzel pası. Bunları yapmamız lazım. Böyle oynamamız lazım be takım. Bir kendinize gelin.
2 added minutes has been indicated.
Toparlanın. Carlos. Hocam ne oldu? Offside oldu. He. Sen de biliyorsun bu işi.
Abi ben anlamadım.
Şimdi arkadaşlar Carlos'u şöyle Vinicius'e doğru alsak. Vinicius'e mi gitti ondan? Aynen Vinicius'e gitti. İndir lan. Ay be. Szoboszlai geride kaldı. İndiririz. Atarız bu arada. Arkadaşlar atamaz mıyız? Oy, Marquinhos'u geçti. Messi. Tamam, Bastoni'ye. İlk yarımız 1-0 bitiyor. Rakibimiz oynadı genellikle. Ama biz ilk hatamızda golü bulduk arkadaşlar. Şöyle ikinci yarımızda bakalım neler yapabileceğiz. Vinicius'te 1-2'den daha atarsak arkadaşlar ben Vinicius'ten razıyım baba. Şöyle de boş yaparak ikinci yarımıza geçiyoruz. Baba şöyle santra taktiğimiz tutar mı?
Coming on the field is number 90, Diaw.
Aha geldi. İzle. Ama bir tık kötü attı. Neyse bekledik. Attık şimdi. Oradan Szoboszlai. İsmini söyleyemedim. Szoboszlai mi? Ne diyorsunuz arkadaşlar, buna nasıl yazılıyor bir yazın. Evet 2-0 oldu arkadaşlar. Hızlı başladık ha, bir şey diyeyim mi be? Arkadaşlar ha, oynuyor muyuz neyiz ya biz? Rakibimiz vallahi şu an seviyordur. Adam kaç atak geldi. Ben tekte attım iki tane golü de. Aha. Aha aşağıyı gördüm. Palmer. Palmer. At oğlum falsonu. Palmer. Palmer. İlk maç ilk gol. Palmer, Vinicius. Baba bunlar ne yapıyor lan? Arkadaşlar beleş verilen Palmer'le de şov yapıyoruz ha. Oğlum ikinci yarı ne kadar hızlı başladık. Görüyorsunuz arkadaşlar ha, oynuyoruz. Rakip dağıldı bu arada. Yani rakibin ritim kaçtı. Abi şöyle bir tane daha atsak ne güzel olur. Attık şimdi öne. Szoboszlai aferin oğlum lan. Çok da güzel attın. Messi at oğlum. Palmer'e doğru. Araya girdiler. Palmer çıkarma lan. Tamam taç oldu. Şöyle bir iki tane daha atalım arkadaşlar. Palmer çok güzel köşeye bıraktı bu arada. Helal olsun. Sol ayaklı değilmiş, sağ ayaklıymış. Sağ ayağı güzel bıraktı. Boyu da çok uzun bu arada. Bu nasıl bir kanat oyuncusu? Şaşırtıcı.
2 metre sol bek mi olur ama?
Değişik özellikleri var. Uy Messi. Ay Messi çıkartmadılar arkadaşlar. Tchouaméni girdi. Biz de gireriz. Xabi Alonso'muzu geri çekeriz. Kanka Diaby geçemez bu arada. O işi geçeceksin. Bak Bastoni. Bastoni onu pas ne oğlum lan? Kör olsam daha iyi atarım. Aha biz valla patlayacağız mı? Carlos aferin. At oğlum kanada. Hook Minson'a. Geçmedi. Gene tıkandık. Gene çıkamıyoruz. Baba tamam şöyle çıkarım bak. Lan çık çık. Çık lan. Vallahi bak. Ananı avradını ya. Uy Bastoni. Lan çık lan çık. Vallahi gene başladık. Adam da atamıyor. Ben de çıkamıyorum. Aha Szoboszlai çok güzel önüne aldım lan.
The attendance for this match was 70,987.
Bir tur döndük arkadaşlar. Messi'ye attık. Messi, Szoboszlai. Messi bir daha. Messi mükemmel hareket. Lan Szoboszlai git artık git. Lan bekleme lan, git lan git lan.
Oğlum o Palmer değil miymiş lan? Arkadaşlar vallahi oyuncular birbirine girdi. Orada isim telaffuz edemedim. Diaby ile geliyor rakibimiz. Bu sefer golü yedik. Bu sefer yedik. Uy, mükemmel bir müdahale. Xabi Alonso ile önüne yattım bildin. Dedim gol olacak. Yat baba. Dakikalarda 72 gösteriyor. Baba şöyle bir değişiklik yapmaz mıyız peki? Arkadaşlar olmaz mı? Sarmaz mı? Baba Salah'ı alırım. Palmer, aslında Palmer'i çıkarmayalım. Rakip maçtan kaçtı. Kardeşim oyna lan, oyna lan oğlum. Yani daha sana 2-3 tane daha atacaktık. Neyse arkadaşlar. Vinicius Junior'ımız adamı maçtan kaçırtmadı da demeyiz yani. Şöyle de ilk maçımızda galibiyetimizi aldık. Arkadaşlar Vinicius ve Palmer'i gerçekten çok beğendim. Hele ki Palmer'in o bitirişi mükemmeldi. Ama Palmer'in yaratıcı oyun kurucu olması bence sağ kanatta oynayabileceği adına gelmiyor. Belki buralarda falan oynatabilirsiniz arkadaşlar. Ofansif orta sahada falan daha iyi oynar diye düşünüyorum. Vinicius de çok beğendim. Hızlı. Çift forvet oynatabilirsiniz. Tek forvet oynatabilirsiniz. Adam baba golünü attı bugün. Palmer'le de attık. Kısa bir video oldu arkadaşlar. Rakibimiz maçtan kaçtı. Kaçmasaydı belki güzel güzel goller de bulabilirdik. Neyse. Top açılımımızı yaptık. Vinicius'u çıkarttık. Güzel de oynadık arkadaşlar. Maçı rakibimizi de kaçırttık. Bizden bu kadar. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.